Hilye-i Saadet. Eshâbına nasîhattan sonra Fahr-i âlem dedi, benden sonra hilye-i pâkimi görse biri, olur o yüzümü görmüş gibi. Gördükte hubbu hasıl olsa, yani hüsnüme âşık olsa, beni görmeyi etse arzu, kalbi sevgimle olsa dolu, cehennem olur ona haram, Rabbim cenneti eder ikram. Dahî haşretmez çıplak ânı Hak, olur gufrânına Hakk'ın mülhak. Denildi ki, hilye-i Resûli severek yazsa birinin eli, eder Hak onu korkudan emin, belâ ile dolsa rûy-i zemîn. Hastalık görmez dünyada teni, ağrı çekmez hiç bütün bedeni. Günah etmiş ise de bu adam, cehennem cismine olur haram. Ahirette azaptan kurtulur, dünyada her işi kolay olur. Haşreyler anı hem Rabbi Celle, dünyada Resulü görenlerle. Hilye-i Nebi'yi güç iken beyan, başlarız ona oldukça imkân. Sığınarak Zülcelal'e vasfederiz acizane. İttifak etti bu sözde ümem, kırmızı beyazdı fahr-i âlem. Mübarek yüzü halis ak idi. Gül gibi kırmızımtırak idi. İnci gibi yüzündeki teri pek hoş eylerdi güzel cevheri. Terleyince o menba-ı sürur dalgalanırdı sanki bahri nur. Görünürdü gözü daim sürmeli, kalpleri çekerdi güzel gözleri. Akı beyaz idi gayetle. Metheyledi Rabbi ayetle. Siyahı anın değildi ufak. Bir idi ona yakınla uzak. Geniş, güzel ve latifti gözü. Nur saçardı hep mübarek yüzü.
Kuvve-i basıra-i Mustafavi, gece gündüz gibi olurdu kavi. Bakmak arzu etseydi bir yere, cismi pâki de dönerdi bile. Başa tabi ederdi cesedi. Bunu terk etmemişti ebedi. Hem cism idi Resul-i Ekrem, yaraşır ruhi mücessem desem. Güzel hem sevimli idi Resul. Hakka çok sevgiliydi Resul. Malik'le Ebu Hale söyledi. Hilal gibi açık kaşlıydı. İki kaşı arası her zaman gümüş gibi görünürdü ayan. Mübarek yüzü az yuvarlaktı. Derisi berrak hem de parlaktı. Siyah kaşları mihrabı anın, kıblesiydi bütün cihanın. Ortası yüksekçe görünürdü. Yandan bakınca mübarek burnu. Çok güzel idi, çekme ve latif. Edemez gören onu tam tarif. Seyrek idi dişlerinin arası. Parlardı sanki inci sırası. Ön dişleri ettikçe zuhur, her tarafı kaplardı bir nur. Gülseydi iki cihanın serveri, canlı cansız her şeyin peygamberi. Görünürdü ön dişleri pek afif, dolu daneleri gibi çok latif. İbn Abbas der, Habibi Hüda gülmeye eyler idi istihya. Hem hayasından o dinin senedi kahkaha etmedi derler ebedi. Nazik mahcup idi Resul-i Cenab. Daim eyler idi bakmaya hicap. Yüzü benzerdi yuvarlak aya. Zati aynaydı yüce Mevla'ya. Nurlu idi hep o veçhi hasen, bakılmazdı tenevvüründen.
Gönüller aldı o güzel nebi. Aşıkı oldu yüz bin sahabi. Bir kerrecik görenler rüyada, dediler, böyle zevk yok dünyada. Hem güzel yanakları bileler, fazla etli değildi diyeler. Anın etmişti Cenabı Halık, severek yüzün ak, alnın açık. Boynunun nuru ederdi her an, saçları arasında lemean. Mübarek sakalından iyi bil, ağarmıştı ancak on yedi kıl. Ne kıvırcıktır ne de uzun. Her uzvu gibiydi mevzun. Gerdeni pâki Resûl-i afak gayet ak idi ve gayet berrak. Eshab içinden çok ehli edep karnı göğsüyle birdi dedi hep. Açılsaydı mübarek sinesi, feyz saçardı ilim hazinesi. Aşka olunca mahalli teşrif, başka olur mu o sadr-ı şerif? Mübarek sinesi geniş idi. İlm-i ledün ona inmiş idi. Ak ve berraktı o sadr-ı kebir. Sanırdı görenler Bedr-i Münir. Ateşi aşkı zatı ezeli odlara yakmıştı o güzeli. Bilir elbet bunu pir-ü civan. Yassı kürekliydi fahri cihan. Sırtı ortası hem etli idi. Kerem sahibi devletli idi. Gümüş teninde letafet vardı. İrice mühr-i nübüvvet vardı. Sırtındaydı mühr-i nübüvvet. Sağ tarafına yakındı elbet. Bildirdi bize edenler tarif, bir büyük ben idi mühri şerif. Rengi sarıya yakın karaydı. Güvercin yumurtası kadardı. Etrafına çevirmiş sanki hatlar, birbirine bitişik kılcağızlar. Anlatanlar o âli nesebi, dedi, iri kemikliydi nebi.
Her kemik iri, merdane idi. Sureti, sireti şahane idi. Mübarek azasının her biri uygun yaratılmıştı hem kavi. Çok hoş idi her uzvu anın, ayetleri gibi Kur'an'ın. Elleri ayası o sultanın, ayakları altı dahi anın, geniş ve pak idi, nazik mergûb, taze gül gibi latif ve mahbub. Çok mevzun idi der ehli nazar, o kerametli mübarek eller. Selam verseydi birine eğer, tebessüm ederdi hep peygamber. Bir iki gün geçseydi aradan, hatta uzasaydı da bir aydan, belli olurdu hoş kokusundan o kimse adamlar arasından. Billur gibiydi teni bimuyu. Nice methedeyim ol pehluyu. Dostu seyretmek için o şerif göz olmuştu bütün cismi latif. Kemal üzereydi nazik teni. Hallak göstermişti hikmetini. Yoktu göğsünde karnında asla hiçbir kıl, sanki gümüş levha. Göğsü ortasından aşağı yalnız bir sıra kıl dizilmişti hilafsız. Bu siyah hat mübarek bedeninde hoştu hale gibi ay çevresinde. Bütün ömründe kalmıştı keza gençlikte gibi mübarek aza. İlerledikçe sinni nebevi tazelenirdi hep gonca gibi. Hem dahi kâinatın sultanı zanneyleme ki ola pek yağlı. Ne zayıf ne de pek etliydi. Mutedil hem pek kuvvetliydi. Lahmı, şahmı dediler ehli derun. Birbirinden ne ziyadeydi ne dun.
Etmiş ol beden sarayın üstad, adlü dad ile esasın bünyat. İtidal üzereydi pak teni. Nura gark olmuştu bütün bedeni. Orta boylu idi o sidre mekân. Ortalık onun ile buldu nizam. Seyreden mucize-i kâmetini, dedi hep methedip hazretini. Görmedik böyle gül yüzlü güzel, boyu hem huyu hem yüzü güzel. Orta boylu iken Nebi uzun kimseyle yürüseydi, ne kadar uzun olsaydı o er, yine yüksek görünürdü peygamber. Uzun boylu olandan o cevher yüksek idi el ayası kadar. Bir yol gitseydi izzetle, hızlı yürür idi gayetle. Deriz vasfı şerifinde yine, yürürken eğilirdi önüne. Yani bir yokuştan iner gibi daim önüne az eğilirdi. Şanlı, şerefliydi o celil. İftihar eylerdi ruhu halil. Bir zatı ki murad ede hüdâ, her azası olur elbet âlâ. Yolda giderken eğer bir kimse ansızın Resulullah'ı görse, korku düşerdi kalbine anın yüksekliğinden Resulullah'ın. Hem de biri Nebi ile müdam sohbet ederek söylese kelam, sözlerindeki lezzet ile ol kul olurdu kabul etse Resul. Etmişti onu Hallâk-ı ezel, hüsn-i ahlakla bi mislü bedel. Ya Resulallah, gücüm yok methine. Yaratıldık hep senin hürmetine. Hasılı ey şahı iklimi vefa, sana canım da feda, her şey feda. Şeytan ve düşman şerrinden ve kötü nazardan korunmak için Euzu Besmele ve Kul Euzu surelerini okuyup sonra Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri külli şeytanın ve hammatin ve min şerri külli aynin lâmme okumalı ve Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'ün fil ardı ve la fis semâ ve huves semî'ul alim okumalı ve yetmiş kere Estağfirullah min külli mâ kerihallâhul azîm ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh okumalı ve hepsini okurken manalarını düşünmelidir. Euzü sığınırım. Hamme haşere. Ayn göz. Lâmme zararlı. Hemezat saldırmaklar. Estağfirullah beni affet ya Rabbi demektir. Ve Allahümme inni euzu bike min hemezatiş şeyatin okumalı. Sonra Allahümme inni euzu bike min azabil kabri ve min azabin nar ve min fitnetil mahya vel memati ve min fitnetil mesihid deccal okumalıdır.